Herkese merhaba, ben Açelya. Kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta hem haftanın başında hem sonunda görüşmüş gibi olduk. Çok tatlı olmadı mı? Bu arada Kumral da kucağımda göremeseniz de Kumral'ın uyku saatini kaçırdığım için videoda çok yüksek ihtimalle Kumral'ı göreceksiniz. Ama hepiniz Kumral'ı çok sevdiniz, o yüzden rahatsızlık duyacağınızı düşünmüyorum. Bu hafta koyduğum haftalık plan videosuna çok güzel yorumlar geldi. Çok sevdiniz. Ben çok sevindim. Çünkü koyarken sevip sevmeyeceğinizden açıkçası emin değildim ama benim için çok samimi bir videoydu. O yüzden sevmenize çok sevindim. Yeni yılın ilk haftasını da yeni ajandamızda beraber planlayalım istiyorum ama bakalım. Bugün bol bol kitaplardan konuşacağız. Kumral kalkmaya karar verdi. 2025 okuma planımı yapacağız. Ben zaten hangi kitapları okuyacağımı aslında seçtim ama beraber listeye dökeriz diye düşünüyorum. Bir de ben elimdeki kitapların da bir listesini yeni ajandamda bir sayfaya çıkarttım. Onu da göstermek istiyorum. O yüzden bu tripod bizimle yine takılıyor. Bir de geçen yıl zaten çok kitap okuyamadım. 3-4 tane kitap anca okudum. Şu an 4. kitabımı okuyorum sanırım. Şu an okuduğum kitabı da gösteririm birazdan. O yüzden onlarla da ilgili hazırladığım, yaptığım sayfaları eski ajandamda, yani 2024 ajandamda göstermek istiyorum. Hemen kendime bir sütlü kahve yapıp geliyorum. Zaten şuradayım. Eşimle 40 metrekarelik bir evde yaşadığımız için bu gördüğünüz alanda yaşıyoruz. Şurası da mutfak. Makinem de görünüyor, Nespresso. Bu videonun sponsoru Nespresso diyormuşum. Hayır arkadaşlar, hemen videoyu kapatmayın. Tabii ki de değil. Nespresso'nun varlığımdan bile haberi yok. Siz de videoyu durdurup çayınızı, kahvenizi, isteğe göre atıştırmalığınızı alıp gelebilirsiniz. Evet, ben geldim. Gördünüz mü bilmiyorum. Belki kesip atmışımdır ama şuradan size el salladım. Şu anda okumakta olduğum kitapla ve kahvemle birlikte geri döndüm. Hemen size diğer kamerayı açıp birazcık 2024'te okuduğum kitaplardan bahsetmek istiyorum. Bir de bu kitaplarla ilgili notlarımı ajandamda nasıl tutuyordum onu göstermek istiyorum. İki ajandam da burada, 2024-2025, ikisinde de göstermek istediğim şeyler var çünkü. Bir de mumu yakmak istiyorum. Sanırım Kumral uyudu. Kendisini yaksın istemiyorum çünkü mumlarla bir derdi var. Bence yakabiliriz. Çünkü kitapla ilgili bir videoda insan bir mum arıyor. Hemen 2024 ajandamı alalım. Bu yıl gerçekten çok az kitap okudum ama okuduğum kitapları da son birkaç ayda okudum. Onu da belirteyim. Çünkü kitap okumaya, o sayfayı bulmaya çalışıyorum. Kitap okumaya ne kadar az vakit ayırdığımı, hatta hiç vakit ayırmadığımı fark ettim ve hemen aksiyon almaya başladım. Şöyle kendime bu şekilde bir sayfa düzeni oluşturmuştum. Üste el yazısıyla books yazdım. Buraya bir tane kitap sticker'ı yapıştırdım. Yazarın adı, kitabın adı, baş karakterin adı ve ardından benim yorumum. Piraye Erdoğan'ın Seyir kitabı. Bu kitapla ilgili söylemek istediğim birkaç şey var. Zaten buraya da bayağı kötü şeyler yazmışım. Ben bu kitaptan nefret ettim. Böyle söyleyince de biraz üzülüyorum. Yazara saygısızlık etmiş gibi hissediyorum. Sonuçta ortada bir emek var ama maalesef durum bu. Zaten 267. sayfada da bırakmışım ve ben bir kitabı bıraktıysam gerçekten sevmemişim demektir. Çünkü bir şeyleri yarım bırakmaktan nefret ederim. Burada da yazdığım gibi kitapta kaç kere ol ve oluş kelimeleri geçti gerçekten bilmiyorum ama en son artık bir tane daha oluş kelimesi görürsem kitabı fırlatacağım moduna girmiştim. O aşamada Ahmet dedi ki neden kendini zorluyorsun, neden kitabı bitirmeye çalışıyorsun bu kadar nefret ettiysen dedi. Ben de çok haklısın dedim ve kitabı bıraktım.
Şimdi bir sonraki okuduğum kitaba geçelim. Fahrenheit 451. Bu kitabı sevdim. Bu kitapla ilgili çok söyleyeceğim bir şey yok. Zaten çok da ünlü de bir kitap. Muhtemelen siz de duymuşsunuzdur. Distopik bir bilim kurgu romanı aslında. Ben distopik ve ütopik kitapları çok severim. Diğer kitaba gelecek olursak, kitap özeti videosu olmasın diye birazcık hızlı geçiyorum. Bugün kalan hayatımın ilk günü. Neden kendimi iki tane kişisel gelişim romanı okumaya bu kadar zorladım? Hiçbir fikrim yok. İkisini de sevmedim ama bunu bitirebildim en azından. Gerçekten buhran geçirmedim. Çok iyi bir kitaptı diyemeyeceğim ama fena değildi. Bu kitabın da seveni çok bu arada. Buraya zaten özetini ve yorumumu henüz yazmamışım. Gelelim şu an okuduğum kitaba. Bununla ilgili de zaten birkaç tane not almıştım buraya. Edgar Allan Poe'nun 5 tane ünlü hikaye... Niye buradan gösteriyorsam şuradan <laughs> göstereyim. Edgar Allan Poe'nun 5 tane hikayesinden oluşan bu Morg Sokağı Cinayeti kitabı. Zaten bu da hikayelerinden birinin başlığı. Herhalde en ünlü hikayesi olabilir. Ben zaten henüz Morg Sokağı Cinayeti'ni okudum. Diğer hikayeleri okumadım ama kitabın kalın göründüğüne bakmayın. Sayfaları kalın. 140 sayfa civarında. Bunu bu yıl bitmeden bitir... Evet, tam 140 sayfaymış. Bunu bu yıl bitmeden bitiririm zaten ama Morg Sokağı Cinayeti hikayesiyle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Ben bu hikayeyi okurken Sherlock Holmes okuyormuşum gibi hissettim. Bir dakika. Kargo gelmişti de çok özür diliyorum. Ben bu Morg Sokağı Cinayeti hikayesini okurken kendimi Sherlock Holmes okuyorum zannettim gerçekten. Benzerlikleri şaşılısıydı. Zaten merak edip önce hangisi yayınlanmış diye bir baktım. Morg Sokağı Cinayeti ilk defa 1841'de bir dergide yayınlanmış ama Sherlock Holmes'un ilk hikayesi Kızıl Dosya 1887 yılında yayınlanmış. Yani Arthur'cuğumuz belki de bu hikayeden ilham almış olabilir. Gelelim bu yıl okuyacağım kitaplara. Hemen diğer ajandamı getiriyorum kameraya. Birkaç tane sayfa düzeni oluşturdum da onları göstermek istiyorum açıkçası size. Çok tatlı oldular çünkü. Buraya bir income tracker yapmıştım. Bunları sonra gösteririm. Şu an konumuz bu değil. Öncelikle elimdeki fiziksel kitapların bir listesini çıkarttım ama benim kitaplığım çok büyük olmadığı için bunu yapmak zor olmadı. Sizin çok büyük bir kitaplığınız varsa eğer bu listeyi yapmak yerine sadece elinizde olup da okumadığınız kitapların listesini çıkarmanızı size tavsiye edeceğim. Ben onunla ilgili de kenarlara işaret koymayı düşünüyordum ama açıkçası yapmaya fırsatım olmadı. Bu arada fiziksel kitap deme sebebim de şu. Ben normalde bu yıl e-kitap okuyucu almaya çok hevesliydim. Kindle ya da Kobo karar vermemiştim. Büyük ihtimalle Kobo alırdım. Türkiye'de bulması daha kolay olduğu için. Ama dedim ki Açelya, son yıllarda ne kadar kitap okuduğunda kendine e-kitap okuyucu almaya çalışıyorsun. Sen önce elindeki kitapları bitir. Zaten bu yılki amacım da raflarımdaki kitapları eritmek. Eritmekten kastım okumadığım kitapları okumak, raflarımda tutmak istemediğim kitaplarımı da birilerine vermek. Bir de okumama rağmen hatırlamadığım ve tekrar okumak istediğim kitaplar var. Onları da belki buraya kenarlara işaret koyarak belirlerim, bilmiyorum. Şöyle listemi göstereyim. Zaten 100 küsür kitabım var sanırım. Evet, tam 102 tane kitap yazmışım. Bir de kendime bir istek listesi hazırladım. Bu liste için biraz fazla yer ayırdım. Çaktırmayın. Şöyle göstereyim. Bu sayfaya da just in case yazmışım. Ne olur ne olmaz.
Asıl yapmak istediğim, bugün yapmak istediğimse seçtiğim kitapların listesini hazırlamak. Onun için de şöyle bir şey hazırlamıştım. Bunu kesebiliriz. Books to read diye okunacak kitaplar listemiz için. Şuraya yapıştırabiliriz ya da elimizle yazarız. Bilmiyorum. Listeyi direkt kamera karşısında yazıp yazmayacağıma da henüz karar vermedim. Şimdi seçtiğim kitapları göstereyim size. Hep yanlış kamerada gösteriyorum. İlk kitabımız Kurtlarla Koşan Kadınlar. Aslında şu an burayı göstermemizin bir anlamı var mı? Bence diğer kameraya geçelim. Ben bu kitabı çok uzun zamandır listemde ve rafımda bekletiyorum. Her yerde de duyduğumuz, gördüğümüz bir kitap aslında ve bütün kadınların bu kitabı okuması gerektiğine inanan bir sürü sözüne güvendiğim insan da var, yorumcu da var. O yüzden ilk kitabımız Kurtlarla Koşan Kadınlar. Bu arada sırayla göstermiyorum aslında. 12 tane kitap seçtim kendime. Ondan bahsetmedim hiç. Bu yılki amacım ayda en az bir kitap okumak. O yüzden 12 tane kitap seçtim ama wish listemi göstermiştim ya size. İstek listemi doldurduktan sonra mesela 3 ay eğer planıma uyduysam 4. ay kendime bir kitap veya 2 kitap alma hakkı tanırım diye düşünüyorum. Planım bu. İkinci kitaba gelelim. İkinci kitabımız Matt Haig'in, inşallah yazarların adlarını yanlış telaffuz etmiyorumdur, Zamanı Durdurmanın Yolları kitabı. Ben bu yazarın zaten Gece Yarısı Kütüphanesi kitabını okumuştum. Geçen yıl ya da bir önceki yıl. Geçen yılki listemde evet görmedik ama belki ben unutmuşumdur ne zaman okuduğumu. O kitabı da severek okumuştum. O yüzden bunu da seveceğime inanıyorum. Listeme eklemek istedim. Üçüncü kitap, aslında bu ikisini beraber gösterebilirim. Bu arada çok sıcak oldu. Saçımı toplayıp geleceğim. Biraz görseli kaydırdık ama yapacak bir şey yok. Benim elimde Oğuz Atay'ın 3 tane kitabı var. Bunların da yazıları ters görünüyor söyleyeyim. Korkuyu Beklerken, Oyunlarla Yaşayanlar. Nedense Korkuyu Beklerken kitabını daha çok merak ediyorum. Bir de Tutunamayanlar kitabı var bende Oğuz Atay'ın. Ama o biraz kalınca bir kitap. Belki biliyorsunuzdur. Dedim ki bu yıl nispeten bunlar ince kitap var çünkü. Bu yıl bu ikisini bitireyim. Seneye de Tutunamayanları okurum diye düşündüm. Gelelim diğer kitabımıza. Diğer kitabımız Nietzsche Ağladığında. Bunu hepiniz illaki bir yerlerde görmüş ya da duymuşsunuzdur. Bu da biraz ağır bir kitap olabilir gibi geliyor ama çok merak ediyorum. O yüzden bu yıl bence bunu okumaya hazırım. Biraz hızlı hızlı gösteriyorum ama gösterecek çok kitap var. Diğer kitabımız Yusuf Atılgan'ın Anayurt Oteli. Ben zaten Yusuf Atılgan'ın Aylak Adam kitabını okuyup çok beğenmiştim. Bunu neden bunca zamandır raflarımda bekletiyorum, neden hala okumadım hiçbir fikrim yok. Çünkü seveceğime eminim ve ince de bir kitap aslında. Bir haftada bitirilir. Hatta bir günde bile bitirirsiniz ama ne kadar vakit yarattığınıza bağlı. O yüzden bunu bu yıl okuyacağım. Belki ilk okuyacağım kitap bu bile olabilir. Biraz da klasiklerden seçtiklerimi göstereceğim. Balzac, Vadideki Zambak. Nasıl bunca zamandır hala okumadım bu kitabı? Açelya, hiçbir fikrim yok. Küçükken okuduysam da hatırlamıyorum ama artık bu yıl bunu okuyacağım. Hemen diğerine geçiyorum. Oscar Wilde'ın Önemsiz Bir Kadın kitabı. Aslında bu bir roman değil, oyun. O yüzden bunca zamandır zaten hala okumadım. Çünkü Oscar Wilde'ı çok severim. Dorian Gray'in Portresi benim hayatım boyunca okuduğum en iyi kitaplardan biri olabilir. Siz de okumadıysanız mutlaka okumanızı öneririm. Çok da zaten akıcı bir kitap. Hızlıca bitirebileceğinizi düşünüyorum. Ben biraz oyunlara karşı ön yargılıyım. Sevmezmişim gibi geliyor. O yüzden bunca zamandır hala bunu okumadım. Ama Oscar Wilde'ın hatırına bunu bu yıl okuyacağım. Bu arada saçımı toplayınca etraf biraz kararmadı mı? Bana mı öyle geliyor?
Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Bu bir hatırlatma gibi oldu. Bence kamera saçıma odaklıyordu. Zaten bu kamerayla odak sorunu çok yaşıyorum. Arada odaklayamadığı anlar oluyorsa kusuruna bakmayın. Benim değil, kameranın. Benim suçum değil çünkü kameranın suçu. Biraz klasiklere ara veriyorum. Sıradaki kitabımız Emrah Serbest, Her Temas İz Bırakır. Şu an liseden arkadaşlarım bunu görüyorsa sen bunu zaten lisede okumamış mıydın diyebilirler. Hatta şöyle söyleyeyim, bu kitabın garip de bir hikayesi var, anlatacağım. Emrah Serbest'in imzası bile var bu kitapta. Bizim lisede çok üst seviye bir edebiyat öğretmenimiz vardı. O önermişti bize Emrah Serbest'i. O zaman tabii ki de daha ünlü değildi Emrah Serbest. Dizisi de çekilmemişti. Ben bunu o zaman okuyamadım. Bu yıl okuyacağım. Eğer ki edebiyat öğretmenimiz izliyorsa kendisine çok selam olsun. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bize çok güzel şeyler öğrettiği için. Sırada tekrar bir klasik romanımız var. Jane Austen, Gurur ve Önyargı. Bu da çok uzun zamandır okumak istediğim bir kitap. Şöyle saçma bir şey var. Ben bunun hiçbir fikrim yok nedeni hakkında. Zombili versiyonunu okumuştum. Zombili miydi? Evet, sanırım zombiliydi. Gerçekten onun yazarı kim? Yine Jane Austen olamaz değil mi? Şöyle hemen bir bakacağım, çok merak ettim. Filmi de varmış, inanamıyorum. Aşk ve Gurur ve Zombilermiş adı. Çok özür diliyorum ama zaten bu kitaba da bir ara Aşk ve Gurur diyorlardı yanlış hatırlamıyorsam. Jane Austen'la bir yazar daha beraber yazmışlar. Neden böyle bir versiyon yapmışlar hiçbir fikrim yok. Tek hatırlayabildiğim eski çağlarda geçen bir zombili aşk romanıydı. O yüzden bu yıl artık orijinalini okuyacağım, kararlıyım. Gelelim diğer klasiğimize, Emily Bronte Uğultulu Tepeler. Bu arada zaten iki tane daha kitap göstereceğim. Buraya kadar dayandıysanız çok teşekkür ediyorum. Bu kitabı mutlaka duymuşsunuzdur. Duymamış olma ihtimaliniz olduğunu düşünüyorum. Bu da uzun bir süredir raflarımda bekliyor. Bu yıl artık bunun da okunma sırası geldi. Sondan bir önceki romanımız. Bu arada bu video biraz uzun sürdü. O yüzden çok özür diliyorum ama büyük bir ihtimalle listeyi sizsiz yapacağım. Ama zaten size örnek listeyi gösterdim. Neyi nasıl nereye yazacağımı da gösterdim. Oradan ilham alabilirsiniz diye düşünüyorum. Bir de çok yüksek ihtimalle listenin bitmiş halini de Instagram'ımda hikayemde paylaşırım. Oradan da beni takip edebilirsiniz. İsmim aynı, Açelya Bazin. Modern Klasikler dizisinden Anthony Burgess Otomatik Portakal. Umarım yazarın adını katletmemişimdir. Bu kitabı mutlaka bir yerlerde görmüş ya da duymuşsunuzdur. Ben de çok uzun bir zamandır aslında bu kitabı okumak istiyordum. Ve okursam da seveceğime eminim. Çünkü ben genelde distopik romanları seviyorum. Ütopik romanları da seviyorum ama distopya biraz daha fazla ilgimi çekiyor. O yüzden bunu büyük bir ihtimalle listemde ilk sıralara yazacağım. Ve son kitabımız Akila Azra Cohen, Aeden Bir Dünya Hikayesi. Biraz da kalınca da bir kitap. Bu arada ben genelde uzanarak kitap okuyorum. O yüzden bu tarz kalın kitapları genelde okumayı erteliyorum. Uzanırken böyle kalın kitapları elimizde tutmak biraz daha zor oluyor çünkü. Ama bu kitaba başlayıp bırakmıştım. Onu hatırlıyorum ama neden bıraktığımı hatırlamıyorum.
Ya kitabın içine giremedim ya başka bir kitaba heves ettim bıraktım. Çünkü yarım bırakmak benim huyum değildir. Ama bu yıl bunu da okumak istiyorum. Aradan çıkarmak istiyorum. Çünkü merak da ediyorum bu kitabı. Hatırlayabildiğim kadarıyla da bilim kurgu tadında bir kitaptı. Ben bilim kurgu romanlarını da severim. Ve bununla beraber size 2025 yılında okumayı planladığım bütün kitapları göstermiş oldum. Yanlış saymadıysam 12 tane kitap var. Önümde 2025 için kendime gerçekçi bir hedef belirlemek istedim. Çünkü geçen yıllarda 3-4 kitap okuyorken bu yıl eğer 12 kitabı okumayı başarırsam 3 katı daha fazla kitap okumuşum demektir. Eğer siz de kendinize kabarık listeler hazırlayıp sonra bu listelere uymayınca kendinizi kötü hissediyorsanız size önerim daha gerçekçi hedefler belirlemeniz olacaktır. Bir de hedeflerinizi bir yere yazarsanız, sadece kitap okumaktan bahsetmiyorum, genel olarak konuşuyorum. Hedeflerinizi bir yere yazarsanız o hedefleri gerçekleştirmek için daha çok çabaladığınızı göreceksiniz. Buna ister manifest deyin, ister başka bir şey deyin ama bununla ilgili yapılan bir sürü bilimsel araştırma da var. Bu arada bir kağıda yazıp kenara atmaktan bahsetmiyoruz. Gözünüzün önündeki bir yere yazmanız gerekiyor. Sürekli kullandığınız bir ajanda olabilir, gözünüzün önünde duran bir defter olabilir ama mutlaka mutlaka hedeflerinizi, hayallerinizi, planlarınızı bir kağıda yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada fark ettiniz mi? Kumral hiç yanımıza gelmedi. Kumi bu kadar da dememiştim. Sen kamerada görününce daha fazla abone geliyor. İnanılmaz. Hiç umurunda değil, salıncağında uyuyor. Kediler böyle işte. İstesen gelmezler. İstemeyince geliyorlar. Bay bay.